Evet, gelelim haftalık burç yorumlarımıza. Evet, bu hafta Koç burcu neler bekliyor? Hmm. Parayla ilgili güzel gelişmeler. Yaraları, parayla ilgili maddi konulardaki yaraların iyileşmesi, bir yolculuk, belki bir iş görüşmesine gidebilir. Ailesinden güzel bir haber alabilir. Ailesiyle ilgili bir çoktandır beklediği güzel haberi alabilir. Bir sırlar, bazı arkasından yapılan dedikodular, arkasından iş, çevrilen işler gündeme gelebilir. Hmm, sağlık sorunları çok iyi. Sağlık olarak bir problem olduğunu görmüyorum. Hmm, duygular tavan yapacak. Yani siz sanki var ya bu hafta kendinizi kapatmazsanız, içinize kapanmazsanız çok güzel bir haftadasınız. Paranızı harcamalara dikkat etmeniz gerekiyor. Hmm. Bir biriyle tanışmak, biriyle görüşmek, e, ayrıysa barışmak, yeni flört, yeni e, tanışmalar olabilir. Burada gösteremiyorum ama şeytan kartı çıktı. Dikkat etmeniz gerekiyor. Her konuda kandırılmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Hmm. Ne zamandır bir ikilem arasındaysınız. Artık o hangi ikilemse onunla ilgili net karar vereceksiniz. Bir kadına e, bir net tavır koymanız gerekiyor e, ve sizin de net olmanız bekleniyor bazı konularda. Artık net olun siz de yani. İşsizler işe başlayabilir ya iş görüşmeleri yapabilir. İşle e, beklediği paralar gelebilir. Biraz bilginize güvenin. Hisleriniz çok kuvvetli olacak bu ara. Hmm, e, yeni gezmeler <laughs> olabilir. Onu gör gezmemem gerekiyordu. Aa! Yani tahtınızı kimseye vermeyin. Kendinizden ödün vermeyin sevgili koçlar. Kim, nereye gitmek istiyorsanız, kimden bir teklif bekliyorsanız ya kendinizin bir şey teklif etmek istiyorsanız teklif edin. Vermeniz gereken sadakanız, adağınız varsa onu vermeniz gerekiyor. Ya da bir muhtaç olanlara bir yardım etmeniz gerekiyor. Öyle bir şey durumunuz varsa onu yapın. Yer değişimi olabilir. Bazı insanlar terfi, yer değişimi olabilir ama kontrol sizde olsun. Bu hafta yani net olmanız gerekiyor kısacası. Net olacaksınız, yolunuzu belirleyeceksiniz. Ruhtan düşmeyeceksiniz. Aşk, sevgi, para konusunda çok iyi bir döneme giriyorsunuz. İnşallah her şey çok güzel olur sevgili Koç burçları.